Merhaba efendim, merhaba. Bu sefer takılma, saçma sapan işte tiye alma falan değil de biraz ciddi bir konuya el basmak üzereyim Arızalar Meclis Başkanı olarak. Merhaba efendim. Efendim son zamanlarda biliyorsunuz e, sitemizde ve başka da sitelerde paylaşılmak üzere e, gündem konularına, toplumsal ve sosyal konulara parmak basan, bunları ele alan ve samimice görüşlerini belirten Ercik Kral isimli kardeşimiz diye biri var. Kendisinin linkleri bana da geliyor. Ben de gayet takdir ediyorum. Gayet güzel. Ayrıca bu videoyu çekmekle, onun ismini kullanmakla hiçbir şekilde onun namından faydalanmak, şöhretinden faydalanmak da istemiyorum. Kendisine birçok konuda ortak fikirlerim olduğunu zannediyorum. Kendisine gönüllü olarak destek veriyorum. Hatta videolarını da yayıyorum. Ha, yani doğru konuşmak lazım. Şimdi Ercik Kral bakın. Aha burada. Daha bakın bir azıcık, hatta bir az bir çalıştırabiliriz sizin için. Bakın efendim.
Kanalın nosunu tam olarak bilmiyorum ama akşam
Ne güzel konuşuyor. Şimdi geçenlerde Ercik Kral kardeşimiz e, Hayko Cepkin radikal, hani emosal ve Türk rocksal vaziyetleri ele alan gündem isimlerinden biri olan e, Hayko Cepkin'i eleştirmiş. Ona gençliğimize kötü örnek olmakla, onları sapkın hislere doğru kaydırma riskine e, maruz bırakmakla ve e, hatta e, kendi örf ve adetlerimize ters hareket etmekle itham etmiş. Şimdi Ercik Kral kardeşim tabii aslında bak, ona bakarsanız örf ve adetlerimize tabii ki çok da uymayan bir tipleme Hayko Cepkin. Ama şimdi şu da var Ercik Kral kardeşim, sana katılıyorum. Bizim tarzımıza uymaz işte o Marilyn Manson denilen adamın o sapık sapık kıyafetlerini, sapık sapık sahne şovlarını hani biraz örnek almış gibi, yani Türk patentiyle yaptırıyor gibi aynısını sahnelerde falan filan. İşte ciyaklamalar, yapmalar, scream vokaller filan. E, tamam bize uymuyor ama Ercik Kral kardeşim bir de şu da var. Yani bak şimdi, bak kardeşim, Hayko'ya gelelim mesela. Ah. Ha, ne yapıyor? Hayko kendine has. Evet, sahneye kan rengi sıvıları alıyor falan filan. Bayağı ya gençliği tabii bir nebze etkiliyor. Özellikle şehirlerdeki gençliği. İsyanı olan insanları tetikliyor. Ancak şu da var ki Hayko Cepkin kardeşimiz tamamen e, Anadolu rock gibi yapıyor bu işi. Ercik Kral kardeşim. Hani hemen de onu suçlamayalım. E tabi biraz Batı'ya örnek alıyor tamam. Ama yani onun da bir fikir özgürlüğü var. O da yandaşlarını toplayacak. O da cayır cayır böyle gırtlaktan bağıranları kendi tarafına çekecek. Yani o kadar da katı olmasak Ercik kardeşim. Hemen ipini çekmesen hani Hayko kardeşimizin o da biraz bu anlamda bir kariyer yapsa, rock'a faydası olsa. Yani bunu söylemek istedim. Naçizane. Kabul edersin ya da etmezsin. Sevgiler Ercik kardeşim.